Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing.
Günaydın. Bu kız yine nereye gidiyor acaba? Yine nerelere gidiyor?
Struggling, bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.
Ertesi günden günaydın.
Günaydınlar.
Dün hızlı trenden iner inmez eve geldik ve kahvaltı mahvaltı, aile ziyaretleri derken hiçbir şey yapmadık. Yani video çekmek istemedik çünkü aileyle vakit geçirelim istedik.
Evet.
Bu sabah da uyandık. Şimdi çok güzel bir yere kahvaltıya gideceğiz. Habib Samet mi önermişti onu sana?
Samet de söyledi. Ben de gördüm.
Habib internetten görmüş. Samet de zaten denk gelince demiş ki
Gördüğüm hafta onlar da gidiyorlardı işte.
İstanbul'a gittiğimizde kesinlikle gidelim diye. Pendik'te kilo ile kahvaltı satan bir yer. Doğru mu anlattım?
Yemek, kahvaltı, çorba.
Ya sen niye gözükmüyorsun?
Yemek, kahvaltı, çorba her şeyi satıyorlar.
Öyle bir yermiş.
Ama mantıkları çok güzel. Serpme kahvaltı alıyorsun mesela. Yemediğin bir sürü şey olabiliyor veya bir sürü şey artıyor, azalıyor. Sen istediğin kadar, yiyebileceğini düşündüğün kadar istediğin her şeyden alabiliyorsun.
Öyle bir yermiş. Merak ettim ben de gidelim görelim dedim. Hazırlandık. Şimdi Funda da hazırlanıyor. Biz gidiyoruz. Annem babam çalışıyorlar maalesef ki.
Gezmelerdeyiz.
Babamdan arabayı çarptık. <laughs> Ve şimdi gezeceğiz, dolanacağız. Ve ben İstanbul'a geldiğimi sahile gitmeden anlamam arkadaşlar. Hava buz da olsa o sahile bugün gidilecek inşallah. Bir sahile gideriz. Eğer yağmur olmazsa, soğuk olmazsa belki bir kahve içeriz. Habib Çetinkaya.
Nasip kısmet.
<laughs> Soğuk olmazsa tabii. Etek giydim. Bir de etek giymeye çalışıyorum ya. Çalışıyorum ya etek giymeye.
Hayırlısı arkadaşlar. Her şeyin hayırlısı.
Sivilce çıkmış oranda.
Yok, oraya da bir Gamze daha çıkmıştı.
Ya Gamze'ymiş. Of.
Her yerde Gamze'm var.
Öyle. İstanbul'u özlemiş misin?
Özlemişim tabii. Dün arkadaşlarımla da buluştum akşam.
Tabii dün akşam biz oturduk. Habib'in annesi babası Funda, görümcem ben. Sohbet muhabbet ettik gayet güzel. Habib sonra bir anda aradan bir sıvışı verdi. Nereye gidiyorsun dedik. Ya dedi ben dedi her geldiğimde dedi arkadaşlarımla adam akıllı buluşamıyorum. Ben dedi bir gideyim. Ama dedi bir saat oturur gelirim.
Bir saat oturdum.
Ben de tamam dedim, bir saat otur gel. Yani babamla annem de sabah işe gidecekler, uyuyacaklar. Biz geldik diye oturuyorlar ayakta, sohbet muhabbet ediyoruz.
Ay saatine göre bir saatti.
Sus. Hep bir geldi saat 12.30. Babam uyudu zaten. Annem böyle uyuyor uyanık. Anne dedim tamam dur Habib geliyor hemen. Bir yandan da mesaj attım, hadi yukarı çıkardık <laughs> falan diye. Sonra Habib geldi, yazık kadın 2'de mi ne yattık, 2.30'da biz uyuduk hadi 10'a kadar. Annem sabah saat 5'te uyandı, kalktı gitti.
Hayır arkadaşlar, ben annemi giderken de işe uğurladım.
Ya yalan.
Ben gönderdim, gördüm.
Yalancısın.
Vallahi gördüm, babamı da gördüm, annemi de gördüm.
Tam babamı gördün ama annem işe giderken uğurlamadığını o kadar eminim ki. Şimdi girdik içeriye. Burada hem eldiven koymuşlar. Gayet hijyenik bence. Maskesi olmayanlar için maske koymuşlar. Böyle alıyorsunuz. Siz başlayalım, ben biraz video çekeyim, olur mu? Şöyle çatal kaşık. Sabah çorba içmek isterseniz diye. Pişisi, kurabiyesi, patates kızartmaları, börekler, haşlanmış yumurta. Sonra şurada reçelleri koymuşlar. Şunun güzelliğine bakın. Minnak minnak. Sonra kahvaltılık bölümleri burada. Bir sürü çeşit peynir var. Bir sürü. Şurada meze tarzı şeyler var. En sonunda da tatlı.
Gel. Gel. Babacığım gel, tamam şurada oturacağız, gel.
Sistem böyle. Şimdi benim tabağım ne kadar tuttu?
29 lira mı ne tuttu?
Hemen gösteriyorum tabağımı.
Böyle her şey var. Bir de Nutella'mız var. Tabağı ne kadar tuttu?
40 lira civarında. 45 lira falan tut.
Baya baya. Funda'nın tabağını gösterdik zaten, tarttılar.
O da 25 lira.
25 lira falan tuttu bu da. Bir de termosta çay aldık.
O da 15 lira.
8 bardak mı çıkıyordu içinden?
8 bardak.
8 bardak, o da 15 lira. Ola ki gelirseniz şöyle minnak bir zeytin var. Neydi Funda bunun adı? Ne yazıyordu?
Hanup kırma.
He?
Hanup kırma böyle bir şey.
Kırma, hamut kırma diye bir zeytinmiş. Böyle aşırı minnak. Hemen çekirdeğini gösteriyorum size. Küçücük bir şey. Ama tadı çok güzel. Kesinlikle alın. Pendik Marina'ya geldik. Şunun güzelliğine bakın şuraların. Görümcem su hiç sesin çıkmadı bugün. <laughs> Çok hoşumuza gitti. Şimdi burada bir yerde güzel bir fotoğraf çekineceğiz inşallah.
Hazır.
Hey, eteğimle aynı renksin. Gel. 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 Elimde hiçbir şey yok ama. Elimde bir şey yok. Wow. Funda, kahvaltı nasıldı?
Kahvaltı güzeldi. Kahvaltının açık büfe olması, herkesin istediğini alarak yani istediğini yiyebilmesi, çeşit fazlalığı etkileyici bir yandı bence. Ve
Lezzetleri nasıldı? Sen meze yedin ya, onları söyle.
mezeler aşırı derecede lezzetliydi. Benim tabağımdakileri gördüler mi?
Seninkini zaten tartarken video çekmiştim.
Benim tabağımda çok güzel kuru domates, böyle Antep ezmesi falan vardı. Onlar aşırı derecede lezzetliydi. Börekler falan vardı. Onlar da gayet çıtır çıtırdı.
Çıtır çıtırdı bence.
Ya geri kalan her şeyi ben tatlarını çok beğendim.
Çay yetti mi sence mesela bir kahvaltıda şey olacak kadar?
Ya ben 4 bardak içtiğim için çok ideal konuşamıyorum. Abim 2 bardak içti.
Ama abin sevmiyor zaten, öyle düşün.
<laughs> Ya bence 3 kişi için idealdi ama bir atıyorum 4 kişi için ya da seven 3 kişi için azdı.
Seven 3 kişi olsa az olur ama. Beğendin yani. 10 üzerinden kaç puan?
10 üzerinden.
Sen İstanbul'da yaşıyorsun mesela, önerir misin gidin diye?
Ya şöyle bir şey var açıkçası. Aşırı derecede doyurucuydu. Hani fiyat performansına bakarak da gayet iyiydi. Ama eğer tek başına gidiyorsan bence ideal. Çünkü istediğini yiyebiliyorsun. İstediğin, hani tek olarak almak istesen, herhangi bir yerden yemek istesen fiyat performansına baktığın zaman tek olarak gittiğinde çok avantajlı. Ama 3 kişi gittiğinde yine serpme kahvaltı hiçbir şeye değişmez. <laughs>
Fiyatına denk geliyor çünkü aşağı yukarı.
Çünkü aynen aynı fiyata denk geliyor. Bir iki üç kişi gittiğin zaman.
Peki sen neden kahveyi öyle tutuyorsun?
Konuşmaya hazırlanıyorum. <laughs> Şimdi ben şuna katılmıyorum.
Sen anlat, sen nasıldı?
Aslında mesela kalabalık gittiğiniz zaman daha da faydalı bir şey yapabilirsiniz. Şu yüzden söylüyorum. Misal veriyorum. İşte biri peynir alır, biri börek alır, biri işte ezme şeyler alır, kara ezmeler alır. Alırsa daha büyük bir şey yapabilirler. Yani 150 lira, 140 lira, 150 lira civarında,
Hı.
O zaman ne kadar tutardı?
140-150 lira civarında tutardı.
Yine bir serpme kahvaltısı gibi olacak.
Evet.
Ama istediklerinden daha fazla fazla alıyorsun, daha fazla yiyorsun gibi olacak.
Ha, yani mesela kahvaltıda, serpme kahvaltıda atıyorum çilek reçelini sevmiyorsun ama ona da para veriyorsun gibi ya, değil mi?
Evet. Onun yerine mesela atıyorum Funda domates kurusu diyor, domates kurusu alır.
Evet.
Gibi gibi. Ama şöyle bir şey var. İyi bir serpme kahvaltı veren yer varsa. Mesela biz Ankara birkaç yer biliyoruz öyle burada. Funda burada biliyor. Serpme kahvaltı için içinde mesela olan bazı şeyler de orada yok.
Devircan dikkat et.
Aa, elime kahve geldi.
Aa!
Gördün mü? Ben de böyle konuşup çayım gözüküyor ama.
<laughs>
Bakın.
<laughs> Böyle dursun ama tamam.
Nasıl durması gerekiyor profesyonel?
Oturtman lazım orayı çay.
Tam otur işte bak.
Oturacak orası
Tamam.
Bak tam şu an ideal.
şey gibi, çay tabağı gibi. Başlayabilirsin.
Bahsediyorum. Bence israfı önlemek adına serpme kahvaltıdaki bir haksız mıyım?
<laughs> Niye gülüyorsun?
Dursun.
Evet. Serpme kahvaltıdaki israfı engellemek adına en ideal şeydi. Fiyatı da iyiydi. Ben doydum doymaz gibi düşünüyordum kendim açıkçası. İyiydi.
Çayını yerine koyalım.
Bir de beni denize çek.
Deniz gördüm çek.
Ankaralı ben. Biz yine bu para tuzağına <laughs> düştük. Hadi Funda.
Bu gaflet.
Başarabilirsin Funda.
Ama almaz bence ya.
Çok kötüydü. Ben aşırı iyi oynamıştım da.
Sen aşırı iyi oynamışsın. Neyse ben de şansımı bundan yana deneyeceğim.
Çekilmedim. Aşkım havada kara da sen bunu unut.
Ben niye böyle oldum ya?
Atıyorum.
Bırakın, taktik şurada. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hop, hop. Turuncu şey alacağım. Allah kahretsin. <laughs> Daha yine ama daha yeni bir tanesini alıp taşımadın mı?
Taşıdın. Şunu al dedik sana, şunu.
O zaman.
Ama bu gerçekten en sıkı bu tutuyormuş, onu anladım. Üçünü de denedim.
Hayır abi ne? Funda bizi alır diye bir mekana getirdi. Değil mi?
Evet, alır. Çok uzun zamandır waffle'ına gerçekten tav oldum. Aşırı derecede güzel bir yer. Çok fazla övmek istemiyorum. Tattıktan sonra onlar söylesin.
Nerede bu?
Burası Kartal'da bulunan bir yer. Alır Kardeşler. Yıllardır var olan ve neredeyse en büyük kafelerden biri.
Ve yeni restore edilmiş. Şimdi yiyeceğiz bakalım.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
Evet arkadaşlar, şu an size çocukluğumuzun geçtiği sokaklardan, daha doğrusu çocukluğumuzun değil, dershane zamanlarımızın kaçamaklarından, geçen çocuklardan, geçtiğimiz sokaklardan bahsediyoruz.
Telefon edeceksen şurada var.
Kartal çok değişti, çok gelişti. Biz de gelişmiş haliyle Zemzem Hanım'la beraber Kartal'ı gezdik.
Şimdi kestane sever Zemzem.
Kocam bana kestane ısmarladı.
Kestane hastadır, bayılır. Ben de her kestaneci gördüğümde Zemzem kestane yemez misin diye sorarım. O da her seferinde yemem derdi.
Ve benimle.
Fındık Kıran da var aramızda. Her zaman yemem derdi ama bu sefer blöfü yemedi. Aldırdı bana.
Yine yemem dedim. Sen dedin ki niye hiçbir şey yemiyorsun dedim. Al o zaman dedim ben de.
Masraf masraf üzerine gidiyor şu anda. Ama olsun da ona feda olsun. Funda Gül de bizimle. Bize bir sürü şey ısmarlayacağını söyleyip bizi yola çıkardı ama hiçbir şey ısmarlamadı.
Mutluyum.
Funda Gül benim kardeşim.
Ha, gerçekten de.
Arkadaşlar görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Odada acaba istemeden verilen bir ceza mıyım? Oh. Sen ve ben.